Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Paylaştığım yeni videoda hava filtre kazanı var. Bunu neden söktüm? Çünkü şurada ayak kırılmıştı. Görüyorsunuz şu kauçuk olan kaplamasının altında ayağımız kırılmıştı. Onu güzel bir şekilde yapıştırdım. Tabi İran yapıştırıcısıyla, ama daha önce de yapıştırmıştım. Rengi görüyorsunuz. Eski kalıntı parçaya bakarsanız bu şekilde olursa karışımınız yanlıştır. Renk açık gri olması lazım. Şimdi önemli bir detay var. Onu göstereceğim size. Neden bu videoyu paylaşma kararı aldım? Önce hemen motor bölümüne gidelim. Öncelikle şuraya bir bakalım. Bu delikleri herkes iyi bilir. Buradan aşağı su akışı olur ve oradan akan genellikle ağaç yaprakları gelir, şurayı doldurur arkadaşlar. Şurada böyle pislik birikintileri olabilir. O yüzden burayı söküp o birikintileri temizleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Ve yine şu parçayı ben, bu hava emişi sağlıyor arkadaşlar çamurlukta. Bu parçayı ben yıkadım. Oldukça çamur vardı. Böyle sıka sıka yıkadım hatta. Bunun temizlenmesi çok önemli. Yoksa bunu siz temizlemesiniz zamanla deforme olabilir. Bakın hala su akıyor. Tabi kurumadı. Dün yıkamıştım. Su bunda biraz birikmiş. Bunda oldukça çamur olabiliyor. Ve ben bu parçayı daha önce şuraları bali ile desteklemiştim. Çünkü burada tozlar parçalamak üzereydi burayı. Ya da bali yerine şunu da tavsiye edebilirim. Dyson marka, Dyson marka silikonla buraları rötuşlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oradaki temizliği yaptıktan sonra bunu yerine takacağım. Ama takmadan önce şunu göstereyim. Şöyle ben kırtasiyeden bir yapıştırıcı almıştım. Ne hikmetse bu yapıştırıcı tabii süzgeçli. Çok güzel. Buraya cuk diye oturuyor arkadaşlar. Şu an takacağım. Tam bastırmayacağım. Birazdan kendim onu biraz bastıracağım. Bakın. Biraz daha aşağı kadar gidiyor. Orayı düşürmeden tam kaportayı sıfır hizasına getireceğim ve oradan aşağı çamur gitmemiş olacak. Oraya siz aslında şey de yapabilirsiniz. Böyle bir hortum sarkıtıp bir aparatla hortumu aşağı verebilirsiniz. Öyle bir sistem de yapabilirsiniz. Ama benim dediğim sistem daha mantıklı. Bilmiyorum, tornacılar öyle bir kapak yapabilir mi? Yaparsa çok sağlıklı olacaktır.
Bu arada hava filtre kazanını nasıl sökeriz? Önce onu göstereceğim size. Şunu şöyle biraz sağa sola oynatarak kolaylıkla yerinden çıkarabilirsiniz. Kanallıdır. Bu cam silecek suyu haznesi. Cam silecek suyu haznesi. Onu çıkardıktan sonra şunlar tırnaklıdır. Bakınız bir, iki, üç tane tırnağı var polen filtresinin. Onları çıkarıyoruz. Zaten görüyorsunuz mandallı tırnaklı derken şunlar mandalları. Mandalları üç tane mandalı var. Bu da bizim hava filtre kazanı. Hava filtre kazanını çıkarırken de aynı şekilde şurada mandalları çıkarıyoruz. Bakın mandallar burada. Mandallar çıktıktan sonra kazan üst kısmı çıkmış oluyor. Arkadaşlar ben bunu yerine takarken yağ çubuğunu çıkardım. Buraya değmemesi için şu turbo hortumu, daha doğrusu hava filtresinden turboya giden hortumu da böyle yan tarafa aldım. O şekilde yerine taktım. Çıkarırken de bakın şu kısmı görüyorsunuz. Şöyle iki tane yuvası var. Bu yuvaları da bir bakalım. Tabii tekel kamera olduğu için biraz zor. Şöyle ileriye doğru bastırdığım zaman yerine girecektir. Evet, yerine girdi arkadaşlar. Çıkarırken de nasıl çıkarıyorsunuz? Çıkarken dikkat edin. Hiçbir şekilde hava filtre kazanına aşağı ya da yukarı doğru kaldırmayın arkadaşlar. Tamamen kendinize doğru çekiyorsunuz. Kendinize doğru derken şu şekilde, yani sol çamurla bakacak şekilde şöylemesine çekiyoruz. Şöyle şu tarafa doğru çekince, geriye doğru, daha doğrusu geriye doğru çekince çıkacaktır. Hatta şöyle parmağınızdan arkadan da bastırmanızı öneririm. Biraz böyle parmağınızda şu arka taraftan, şu yuvalardan bastırarak kazanı çıkarabilirsiniz. Kazanı çıkarırken tabii ki şöyle bir somunu var. Bu somunu da on yedi anahtarıyla ne yapıyoruz? Söküyoruz arkadaşlar. Bir bakalım hemen. Bu arada on yedi değil, bu on üç anahtarıymış. on üç anahtarıyla ben şu an sıkıyorum. Fazla sıkmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu plastik bir malzeme. Hafif tutsun yeter. Siz tam tersine, saat yönü tersinde onu sökeceksiniz. Bu da bizim hava filtremiz. Hava filtrelerimizi de sizlere tavsiyem Mahle marka orijinal kullanmanız.
İçinde temizleyebilirsiniz hava filtresinin alt kısmını. Hava filtresi de biraz kirlendi aslında, değişecek. Her ne kadar fazla toz olmasa da. Bunu bu şekilde takıyoruz. Şimdi geriye üst kapak kaldı. Üst kapağın nasıl sökülüp takıldığını da göstereyim. Arkadaşlar bu da hava filtre kazanının üst kapağı olmakta. Bazı arkadaşlar şunu soruyor, bu ne işe yarıyor diye. Şöyle kazana giren bir uc var. Bu şu işe yarıyor. Eski modellerde özellikle bin dokuz yüz doksan altı, bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan sekiz modellerde hava filtresinin kirliliğini gösteren bir parça var. Bu mekanik bir parça. Genellikle nelerde oluyor? Elektrikli süpürge makinelerinde de oluyor. Onlar için bu orta konsola gidiyor eski modellerde. O işe yarıyor. doksan sekizden sonra bunu iptal ettiler. Hatta bu o parçayı, dediğim parçayı iki bin yirmi bir model Transporter Caravelle'lerde kullanmaktalar. Şurada bir yerde olması lazım. İsterseniz onu siz motor bölümüne de taşıyabilirsiniz. Ben de düşünüyorum öyle bir şey yapmayı aslında. Onu anlatmak istedim. Bakın burada üç tane tırnak vardır. Takarken en azından takılışını bir görün. Heh, şöyle güzelce yerine oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki o tırnaklar yuvasına girecek. Girmesi lazım. Hava filtresi de yerine tam oturmazsa biraz şişkinlik yapar. O zaman da oturmakta zorlanabilir. Bakın mandallar şöyle. Mandalları takacağım. Tabii tek elle biraz zor oluyor. Evet. Gerçekten zorlanıyorum. İki tane mandal vardı. Biri şurada, biri burada. Onları ben yerine taktım. Bunları sökerken mandalları da şu şekilde söküyoruz. Bakın. Birini kaldırıyoruz, birini indiriyoruz. Ve kendimize doğru çekip şu aralıktan yavaşça biraz sağa sola oynatarak çıkarıyoruz arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Zor değil. İlk başlarda biraz acemiliğini çekebilirsiniz. Rahatlıkla taktım. Geriye hava filtresi borusu kalıyor. Bunların takılışı iki dörtlerde de aynı. iki buçuk T D modellerinde de aynı. Bir fark yok. E sadece aralarındaki fark şurada sensör olması iki buçuk motorlarda, iki dörtlerde herhangi bir sensör yok. Bunu da takmayı tabii ki unutmuyoruz. Bu şekilde taktığımız zaman işlem tamamdır.
Hava filtresinin körüklü hortumunu yerine takmak için şöyle bir ayarlı penseye ihtiyacınız olacak ya da bu kelepçe aparatları var. Onlardan alabilirsiniz. Şu an tabii ki tek elle bunu yapamayacağım. Birazdan böyle kaldırıp çekip, ayarlı burası zaten pense. Hortumu da kelepçeyle yerine taktığım zaman işlemimiz bitecek. Kelepçe de tamam arkadaşlar. Bunu şöyle kontrol edersiniz. Herhangi bir sallanma olmaması lazım. Şöyle hafif bir esneme payı olacaktır. Bu normaldir. Yani şuralarda bir boşluk, kelepçelerde boşluk, aralarda boşluk yoksa bu işlem de bu şekilde tamamlanmış oluyor. Geriye polen filtresi kalıyor. Bunu takmak da kolay. Görüyorsunuz. Şu çıkıntılı kısım hemen şuraya gelecek. Zaten ters takma ihtimali yok. Oturmaz yerine ters takmaya çalışırsanız. Bakalım, bakın yerine kavuştu. Evet. Tırnağı taktım. Yerine geçti. Şak. Burası tamam. Üstte bir tırnak var. Takarken görüyorsunuz. Evet. Kancayı aşağı yuvasına geçiriyorum. Tırnak bölümüne. Bir bakalım. Ah, tamam. O yuvayı oturacak. Oturdu. Oturmadı. İşte kamera elimizde olduğu için biraz zor oluyor. Evet. Bunu da taktık. Alt kısmı kaldı. Bu da tamam. Bunda da herhangi bir oynama yok. Şimdi bunu takıyoruz. Cam silecek suyu haznesi. Biraz döndürüyoruz. Kanala, kanala girmesi için. Bakalım girdi mi? Evet. Yuvasına girdi. Döndürünce yuvaya oturur. Hafif çeviriyorsunuz. Bu işte bu kadar basit. Evet. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bu arada gerçekten çamur yağdı. Camları görüyorsunuz. Şunu da hemen gösterelim size. Bakın. Böyle bir kapak takarsanız, filtreli bir kapak, buradan çamur aşağı inmeyecektir arkadaşlar. Biraz daha aşağı bastıracağım birazdan. İşlem bu kadar basit. Evet. Bu işi de böylelikle bitirdik. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.